Cumhuriyetin kazanımı olan hangi fabrika kapatıldıysa tekrar açacağız. Kardemir fabrikasını görüyorsunuz. Bu şehri ayakta tutan fabrika, doğru mu? Şehrin ekonomisini şekillendiren, insanlara istihdam olanağı sağlayan, ekonomik canlanmayı sağlayabilen bir fabrika. Bacalarından birinde bin dokuz yüz otuz yedi yazıyor. Yine Atatürk'ün bize mirası. Yani Atatürk olmasa bu fabrikayı biz emin olun açamazdık. Bir iş adamı varlığını ancak batınca satar. Ve bir iş adamı varlığını satışa başladığında önce gayrimenkulünden başlar. Şirketini satmaz. O yüzden eğer illa bir şey satacağım diyorsan o oturduğun sarayı sat. Hayır gelir, onu da geri alırız bak. Siz bana verin yetkiyi, ben onu da bırakmam onlara. Bir top A dört kağıdı en son seksen liraydı. Yazın yirmi dört liraya çıktı diye sallanmıştı ortalık. Artık kanıksadık. Hiçbir şey demiyoruz. seksen liraya çıkmış. Niye? Seka'yı özelleştirdi. Atatürk'ün kurduğu fabrikayı yok etti. Çorum'un girişinde kocaman bir şeker fabrikası. Dedim bu fabrika kimin? Dediler ki bu fabrika iki bin on sekiz yılında devlet tarafından özelleştirildi. Bundan bir ay önce markette şeker bulamadık. Bakın Atatürk yıkılmış bir devletin arkasına bir cumhuriyet kuruyor. Kurduğu cumhuriyette ortalıkta hiçbir şey yok. Fabrikalar kuruyor. Fabrikalarda ürettiklerini kime satıyor? Vatandaşına satıyor. Fabrikaları zenginleştiriyor. Bu fabrika